Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün son zamanların en sevilen videolarından ve en yeni serilerimizden kasisli tırmanma parkurundayız bugün arkadaşlar. Kasisli tırmanma yolunda bugün gene bayılacaksınız. Süper ticari arabalar bizlerle, mükemmel ticariler var bugün. Ticari filomuzu genişletiyoruz farkındaysanız. Fiat Fiorino'yu göreceğiz. Çok güzel gözüküyor bugün. Süper ticarilerden yine Dacia Dokker bizlerle olacak burada. Muhteşem bir araba. Burada Volkswagen Caddy'yi görüyorsunuz. Demir Adam kullanacak. Burada Ford Tourneo Courier bizlerle olacak. Yine çok sevilen ve süper ticarilerden. Ve yine burada Opel Combo bizlerle mükemmel duruyor. Burada Peugeot Partner var. Son zamanlarda çok isteniyordu. Citroen Berlingo gene. Recep abi bunu bugün süper kullanacak. Ve en yeni ticarimiz Renault Kangoo iki bin yirmi iki model. Mükemmel arabalar bugün bizlerle. Neredeyiz? Kasisli tırmanma yolundayız bugün arkadaşlar. Yeni parkurlar, seriler ve arabalar gelmeye devam edecek. Hadi ilk olarak isterseniz kuryerle başlayalım. Size favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Şöyle yaptım. Bir önceki e, parkura ilk defa geldiğimizde abi biraz zorlaştır demiştiniz. Ben de burayı biraz daha dikleştirdim arkadaşlar. Yani eskisinden daha zorlu. Hala zorlanmazlarsa daha da zorlaştırırız. Dimdik yaparız. Hadi bakalım, kasisli tırmanma yolu başladı. Şu an için devam ediyor Ford Tourneo Courier. Çok iyi başladığını söylemeliyim sizlere. Ticari arabalar güçlü oluyor ve gördüğünüz gibi abi zorlanmıyor ki ya. Vallahi zorlanmıyor. Şunun gidişe bakın. Gerçekten çok çok iyi çıktığını söylemeliyim sizlere arkadaşlar. Performansı müthiş. Şu an gördüğünüz araba mükemmel çıkıyor. Courier gerçekten harika. Ford Tourneo, örümcek dostum ne yapıyorsun? Sakin ol. Oo, yakında örümceği çok farklı bir halde göreceksiniz. Bayağı bir şaşıracaksınız. Onu söyleyeyim sizlere. Sürpriz diyorum. Yani çok az kaldı bitmesine sanırım. Çok güzel bir şeyler olacak. Yakında bekleyin arkadaşlar. Ve kuryere bakıyoruz. Ve parkur sona erdi. Abi bitiriş şeyini koymayı unutmuşum. Neyse, bir sonrakinde göreceksiniz. Kuryere tebrik ediyoruz. Mükemmeldin. Süpermen'le devam edebiliriz. Opel Combo karşınızda. Mükemmel bir süper ticari arabalarımızdan içini de görüyorsunuz. Çok güzel. Gayet iyi bir araba. Gerçekten çok güzel. Bakalım Süpermen bugün neler yapacak arkadaşlar. Beraber göreceğiz. Beraber göreceğiz. Hadi bakalım ve combo zamanı. Şimdi buradan çıktık. Güzel bir şekilde. Tırman bakalım kombocuk. Of abi.
Araba cidden iyi gidiyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok başarılı gidiyor farkındaysanız. Performansı müthiş Opel Combo'nun. Çok seri bir şekilde çıkıyor. Abi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek var mı abi? Anlatmaya gerek yok. Opel Combo gücü, mükemmel bir tırmanma. Kasisli tırmanma yolumuz en yeni serilerimizden biliyorsunuz ve çok sevilmişti ilk videomuz. Bu ikincisi oluyor. Ama abi Opel Combo'nun burayı çıkamama gibi bir ihtimali var mı sizce? Bence yok arkadaşlar. Süpermen'i izleyelim. Çok iyisin. Abi araba çıkıyor. <laughs> Duracak gibi değil. Bu sabaha kadar gider böyle. Ve parkurun sonuna geldik. Parkuru zorlaştırmama rağmen valla gene de helal olsun. Çok iyi gidiyorlar. Kuryerden sonra komboda bugün parkurda başarılı. Hadi şimdi üçüncü arabayla devam edebiliriz. Karşınızda Kaptan var ve Fiat Fiorino'yu kullanacak arkadaşlar. Fiat Fiorino en sevilen süper ticarilerimizden bir tanesi biliyorsunuz. Güzel bir araba. E, performansı iyi. Ticari bir araba. Süper ticari diyebiliriz. Kaptana bakıyoruz. Şimdi tırmanma başladı. Allah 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 Allah. Kaptan dostum sakin ol bakalım. Örümcek abi bu parkurda sakin olunmaz. Hem kasisler var hem de tırmanıyoruz. Ve gerçekten eğlenceli. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika buradan çıktım tamam. Sıkıntı yok örümcek abi. Her şey yolunda. Hadi bakalım, umarım öyledir. Parkuru bitirebilirsin. Fiorino'nun gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde tırmanıyor. Fiat Fiorino mükemmel bir şekilde. Abi bu işi çok iyi yapıyor Fiat Fiorino. Umarım devamlı aynısı olur. Buradan geçtik. Tekrardan çok iyisin. Mükemmel gidiyor. Şu ana kadar Fiat Fiorino'nun performansı muhteşem diyebilirim sizlere. Süper ticarilerden zaten iyi performans bekliyorduk değil mi arkadaşlar? Yani favori arabanızı yine de çok iyi seçin. Diskalifiye olanlar olabilir ve Fiorino da bitirdi. Helal olsun. Vallahi helal, helal olsun. Ford Tourneo Courier, Opel Combo, Fiat Fiorino üç süper ticarimiz bugün başarılıydı. Kasisli tırmanma yolu devam ediyor arkadaşlar. Hadi şimdi isterseniz dördüncü mü? bir, iki, üç. Aynen dördüncü arabayla Recep abi hoş geldin. Ya, hoş bulduk lan, nasılsın bakalım lan. Vallahi Citroen Berlingo'yu da özlemişim ha, biliyor musun? Çok güzel bir araba. Bak sana şunun içine bak içine. Görüyor musun? Çok güzel. Kapıları güzel, aynası güzel. Evet, direksiyonu da güzel. Hadi bakalım başlayalım artık. Hadi bakalım Recep abi. Göster gücünü Berlingo. Eski Berlingo. Yeniyi getirmedim bu sefer arkadaşlar. Yeniyi hep getiriyoruz diye eskiyi getireyim biraz dedim. Biraz zorlandı. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Citroen Berlingo şu an için kasisli tırmanma yolunda. Recep abi kaydırırsan diskalifiye ederim. Sakın. Allah gittik be. Abi ne oldu bu arabaya? Çıkamadı ki. Recep abi ne oldu? Lan oğlum lan lan oğlum arabanın gücü yetmedi lan. Vallahi diskalifiye oldum ha. Ne biçim araba lan böyle bu? Recep abi ya. Abi süremiyorsun ki. Sürebilsen çıkardın abi oradan.
Olmadı arkadaşlar. Citroen Berlingo maalesef diskalifiye oldu. Baldi'yi şu an görüyorsunuz. Peugeot Partner'la bize güzel bir performans gösterebilecek misin Baldi? Hem, hem, tabii ki ya. Recep'e bak burada kalmış. Geçemedim. Hem, vay vay be. Citroen Berlingo'ya bak nasıl. Yok ya bir dakika neydi bu Peugeot Partner? Ha, tamam sıkıntı yok. Hem, bak şimdi bak nasıl da çıkıyor gördün mü? Vallahi Baldi iyi çıkıyor ha. Vallahi iyi çıkıyor. Şu an abi çok güzel gidiyor. Peugeot Partner'ın performansı şu ana kadar çok iyi olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Peugeot Partner gücü diyoruz. Baksanıza. Mükemmel. Gerçekten mükemmel gidiyor. İçini bırak abi. İçi zaten kötü arabanın. Dışından sür. Heh, şöyle güzel. Abi araba gerçekten çok iyi çıkıyor. Yalnız Citroen Berlingo'ya üzüldüm. Yani Berlingo'nun bitirmesi lazımdı abi parkuru Recep abi yüzünden. Biraz daha gaza bassa, biraz daha düzgün sürse bitirecekti. Ama Peugeot Partner. Mükemmelsin partner. Dördüncü başarılı süper ticarimizde yerine geçti. Ford Tourneo Courier, Opel Combo, Fiat Fiorino ve Peugeot Partner. Mükemmel gidiyorlar. Ama daha bitmedi. Daha yarışacak üç arabamız kaldı. Şimdi hadi gelsin yenisi ve Dacia Dokker karşınızda. Mükemmel bir araba arkadaşlar. Gene ticari sınıfında en çok sevilen ve istenilen arabalardan bir tanesi. Bu süper ticarimiz Dacia Dokker'la bakalım bugün neler yapacağız. Hadi bakalım. Batman dostum çok bekledin ya. Hadi artık başlayalım. Kasisli tırmanma yolu bizi bekliyor. <laughs> Berlingo'ya çarpma aman. Recep abi biliyorsunuz kötü bir diskalifiye oldu. Ah be Recep abi. Bekliyorum buralarda. <laughs> Evet Recep abi maalesef olmadı ama şu ana kadar Dokker'ın performansına ne diyorsunuz? Çok iyi değil mi? Baksanıza. Çok başarılı ve çok seri bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Zorlanmıyor, performansı düşmüyor ve çok rahat bir şekilde Dacia Dokker parkuru tamamlıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten helal olsun. Vallahi helal olsun. Mükemmel bir performans, sorunsuz performans, yüksek hız ve tırmanma yolunda Dacia Dokker gücünü görüyoruz şu an için. Çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor. Bu yolu daha da zorlaştıracağım arkadaşlar. Bu ara sık sık yeni seriler gelecek. Yeni araçlar gelmeye devam edecek. Bir önceki videoda sormuştum size. Panel Van geliyor. Baş harfi I diye. Tabi doğru bilenler vardı. Tabii ki Iveco Daily gelecek arkadaşlar. Iveco Daily panel vanımız artık gelecek. Birkaç gün herhalde sürer gibi diye düşünüyorum. Bakacağız zaten geldiğinde ertesi gün ilk video gelmiş olacak arkadaşlar. Hadi Dokker bitirdi. Devam edelim. Son arabamız Volkswagen Caddy değil tabii ki. Daha Kangoo var. Kangoo'yu unuttuk abi. Yeni geldiği için Kangoo biliyorsunuz bu ikinci gelişi. Alışamadık Kangoo'nun varlığına. Yeni Kangoo'muz da gerçekten çok sevilmiş. Güzel yorumlar vardı bu konuda. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Parkuru görüyorsunuz. Kedi. Hadi bakalım kedi gibi çıkabileceğim mi? Göster gücünü. Şimdi yukarı doğru çıkış başladı. Buradan geçtik abi. Sıkıntı yok. Tekrardan hoppa. Güzel. Volkswagen Caddy. Çok iyi gittiğini söylemeliyim size şu ana kadar. Muhteşem bir performans. Kedi ne yapıyorsun öyle? Dur ön tarafını kırma. Devam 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 devam. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Mükemmel gidiyor arkadaşlar. Zaten Volkswagen Caddy çok seviliyor ve bugün de gerçekten iyi performans gösteriyor diyebilirim sizlere arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten başarılı. Evet gerçekten Allah abi. Nazar dedik lan, gerçekten başarılıdır dedik, adam takla attı. <laughs> Kasisli yolda takla geldi. Neyse sıkıntı yok. Devam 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 devam. Çok iyi çok iyi. Ya, taklayı diskalifiyeden saymayız herhalde. Yani saysa mıydık bilemedim şimdi bak ha. Vallahi kafam karıştı. Say sayalım mı arkadaşlar bundan sonra? Hadi bu geçsin de. Hani bundan sonra takla atarsa diskalifiyeden sayalım mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre de bir sonraki videolarda karar veririz. Kediyi bu seferlik affettik, artık geçti. Düzeltti, aşağı kaydırmadığı için zaten ee, devam ettirdim ve başarılı sayıyoruz. Volkswagen Kedi de başarılı. Abi bunlar neymiş böyle ya? Gelsin şu Flash'ı bir izleyelim. Flash yeni arabayı kullanacaksın dostum. Örümcek abi, örümcek araba çok güzel, araba çok güzel. iki bin yirmi iki model bu çok güzel. Renault Kangoo, Renault Kangoo, Renault Kangoo'yu ben çok seviyorum. Örümcek abi, ticari araba, ticari araba. Bugün parkuru bitirebilirim örümcek abi ben. Hadi bakalım, umarım öyle olur. Yarısını anlamadım zaten. Flash dostum ne biçim konuşuyorum böyle. Örümcek abi, örümcek abi ben çok hızlıyım ya, ben çok hızlıyım, çok hızlı konuşuyorum, çok hızlı konuşuyorum. Örümcek abi, örümcek abi, Allah. Recep abi, Recep abi, Recep abi. Ya bir dur ya. Ya bir dur ya. Vallahi anlamıyorum Flash. Bırak Recep abi, Recep abi bir şey dedin, hiçbir şey anlamadım. Devam et, Renault Kangoo'yu izleyelim. Şu an için iki bin yirmi iki model yeni Renault Kangoo'muz kasisli tırmanma yolunda. Oo, güzel. Gayet iyi gidiyor gördüğünüz gibi. Performans çok iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten başarılı. Zaten görüyorsunuz ticari gücü, Renault Kangoo gücü diyoruz. Mükemmelsin. Renault Kangoo çok iyi gidiyor. Gerçekten çok başarılı. Performansı çok iyi. Flash'a zaten güveniyorduk değil mi arkadaşlar? Güvendiğimizde haklıymışız değil mi? Kangoo devam et. Aman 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 zorlanma başladı. Abi geri kaydırabilirdi Recep abi gibi ama Renault Kangoo. Muhteşemsin Kangoo. Muhteşem bir performansla çok iyi iş çıkardı. Kasisli tırmanma yolunu bitiren bir başka ticarimiz de Kangoo oldu. Bugün çok iyiydi. Tüm arabalar bitirdi desem çok iyi olacaktı ama maalesef Citroen Berlingo ve Recep abi dışında tüm arabalar ve kahramanlar Kasisli tırmanma yolunu başarıyla tırmandı. Parkuru görüyorsunuz. Daha da zorlaşacak arkadaşlar. Yeni parkurumuz diyebiliriz. İkinci kere geldik zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.